on birinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi beşinci ünite Yahudilik ve Hristiyanlık. Hristiyanlık konusundan devam ediyoruz. Hristiyan sözcüğü kaynağını Yunanca Hristos'tan almaktadır. Hristos İsa'ya bağlanan, onun yolundan giden anlamlarına gelir. Hristiyanlar için Hazreti İsa'nın doğduğu Nasıra kasabasına nispetle Nasrani, Hazreti İsa'ya nispetle de İsevi gibi nitelemeler kullanılır. Daha önce işlediğimiz Yahudilik konusunda da Yahudi kavramı demiştik. Musevi, İbrani ve İsrailoğulları Yahudilik için kullanılan kavramlardı. Hristiyanlık için de Hristos, Nasrani ve İsevi kavramları kullanılmakta. İlk olarak Hristiyanlığın tarihi gelişiminden bahsedeceğiz. Hristiyanlık günümüzde yaşayan büyük dinlerden bir tanesidir. Bu dinde Hazreti İsa'nın çok önemli bir yeri bulunmakta. Bu sebeple Hristiyanlığı anlayabilmek için Hazreti İsa'nın dindeki yerini iyi bilmek gerekir. Günümüzde pek çok Hristiyan bulunmakta. Aşağıda haritada görmektesiniz. Hazreti İsa bir mucize olarak babasız dünyaya gelmiştir ve annesinin adı Meryem'dir. Filistin'de bulunan Nasıra kasabasında tahminen milattan önce dördüncü yıllarda doğan Hazreti İsa çocukluğunu, gençliğini doğduğu kasabada geçirir. Ancak Yahudiler Mesih'in Kral Davut'un soyundan geleceğine ve sadece Yahudileri kurtaracağına inandıkları için Hazreti İsa'ya iman etmezler ve onun davetine karşı çıkarlar. Hazreti İsa milattan sonra yirmi sekizinci yılda Hazreti Yahya tarafından Ürdün Nehri'nde vaftiz edilmiş. otuz yaşına geldiğinde de Allah tarafından peygamber olarak görevlendirmiştir. Tebliğ faaliyetini üç yıl sürdürmüş. Bu süre boyunca insanlara vaazlar vermiş, insanları Tanrı'nın emirlerine, yasaklarına uygun bir hayat yaşamaya çağırmıştır. Milattan sonra otuz yılında dönemin Roma valisi tarafından Hazreti İsa için toplumda kargaşa, anarşi ve isyan çıkarmakla suçlanıyor ve yargılanarak çarmıha gerilme cezasına çarptırılıyor ve Hazreti İsa çarmıha gerilerek öldürülüyor. Hristiyanların inancının aksine Hazreti İsa öldürülmemiştir İslamiyet'te. İslamiyet'e göre Allah-u Teala onu kurtarmış ve kendi katına yükseltmiştir. Nisa suresinde şöyle buyrulur. Bir de inkarlarından ve Meryem'e büyük bir iftira atmalarından ve biz Allah'ın peygamberi Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük demelerinden dolayı kalplerini mühürledik. Oysa onu öldürmediler ve asmadılar. Fakat onlara öyle gibi gösterildi. Onun hakkında anlaşmazlığa düşenler bu konuda kesin bir şüphe içindedirler. O hususta hiçbir bilgileri yoktur. Sadece zanna uyuyorlar. Onu kesin olarak öldürmediler.
Hazreti İsa peygamberliği süresince kendisine vahyedilen ilahi gerçekleri insanlara açıklamış, kendisinin Tanrı'nın elçisi olduğunu söylemiş, insanları Tanrı'nın varlığına, birliğine iman etmeye çalışmış, onlara Hristiyanlığın ilkelerini tebliğ edip öğretmiştir. Ancak ölümünden sonra Hristiyanlıkta çok farklı bir konuma oturtulmuştur Hazreti İsa. Onlara göre Hazreti İsa insanları Tanrı'ya iman etmeye ve onun buyruklarına uymaya çağıran bir kişi değil, Tanrı konumundaki bir kişidir. Zaman içerisinde Hristiyanlık Hazreti İsa merkezli bir din olmuş ve onunla ilgili çeşitli yorumlar çerçevesinde ilk çıktığı noktadan çok farklı noktalara evrilmiştir. Bunun en büyük sebebi ise Hristiyan azizi olan ve günümüz Hristiyanlığın mimarının kabul, e, mimarı kabul edilen Pavlus'tur. Pavlus'un çok önemli rolü olmuştur bu noktada. Hazreti İsa'nın kendisine yardımcı olarak seçtiği ve İncil içerisindeki hükümleri, öğütleri insanlara bildirmekle görevlendirdiği on iki kişiye ise havari denilmektedir. Pavlus yaklaşık milattan sonra onuncu yılda Tarsus'ta dünyaya gelmiş bir Yahudi ve Roma vatandaşıdır. Tarsus'ta temel dini eğitimini aldıktan sonra ailesi Kudüs'e gönderir ve Kudüs'te yüksek din eğitimi alır. Sahip olmuş olduğu bilgi birikimi ve görüşleriyle Yahudi toplumu içerisinde önemli bir konumda bulunur. Önceleri katı bir Hristiyan karşıtı iken Şam'a yaptığı bir yolculuk esnasında Pavlus bir dönüşüm geçiriyor ve Hazreti İsa tarafından kendisine Hazreti İsa'nın mesajını tüm insanlara yaymakla görevlendirildiğini söylüyor. Bundan sonra ortaya koyduğu görüşler, öğretiler ve yaptığı yorumlarla günümüz Hristiyanlığının temelini atmıştır Pavlus. İsa Rab kabul edilmesi, asli günah iş, e, asli günah konusu, İsa'nın kendisini feda etmesi gibi hususlar Pavlus tarafından ortaya konulan hususlardır. Öyle ki günümüz Hristiyanlığının onun eseri olduğunu söylemek yanlış olmaz. Daha önce Yahudilik dersini işlerken de Ezra aşağı yukarı bu konumdaydı. Yani Yahudilik dediğimiz zaman bu konumda Ezra, Hristiyanlık dediğimiz zaman Pavlus aklımıza gelmesi gerekir. Öz itibariyle tevhid, e, tevhid esasına dayanan Hristiyanlığı teslise çeviriyor. Pavlus'un eliyle gerçekleşmiş bu durum. Pavlus'a göre Hazreti İsa tanrısal oğlun, insanoğlunun kurtarılması için bedenleşmiş hali. O çarmıha gerildikten üç gün sonra dirilmiş ve gökyüzüne yükselmiş. Böylece ölüme ve günaha galip gelmiştir. İsa Aleyhisselam'a inananlar da onun gibi ölüme ve günaha galip gelecek olan kişiler olur. Pavlus Yahudiler tarafından yakalanıp hapse atılır ve daha sonra idam edilir. Pavlus'un Hristiyanlığın değişmez prensipleri olarak ortaya koyduğu öğretiye Hristiyanlık bütün insanlığa hitap eden, e, öğretiye göre Hristiyanlık bütün insanlığa hitap eden bir dindir. Yani Hristiyanlıkta evrensel bir din anlayışı vardır. Fakat Yahudilik tam tersi milli bir din anlayışına sahipti.
Tanrı'nın oğlu olan İsa, insanların asli günahının kefaretini çarmıhta can vererek, kendisini feda ederek ödemiştir. Teslisin unsurları olan İsa aleyhisselam ve Ruhul Kuds aynı derecede Tanrı'dır. İsa aleyhisselam ölüler tarafından dirilerek kalkmış ve semaya çıkarak babanın sağ tarafına oturmuştur. Bununla ilgili görseller de bulunmaktadır. Sağ tarafta bunlardan bir tanesi. İsa'dan sonraki üç yüz, ilk üç yüz yıl Hristiyanlık için adeta bir hayatta kalma mücadelesi oluyor. Çok fazla baskılara maruz kalıyorlar. Roma yönetimi Hristiyanları sıkı bir şekilde takip ediyor ve Hristiyanlığa deyim yerindeyse göz açtırmıyor. Onlara Hristiyanlığı terk edip Roma dinine dönmeleri için büyük baskılar yapıyorlar. dördüncü yüzyılda ise Hristiyanlık için bir dönüm noktası oluyor. Bunun sebebi de İmparator Konstantin üç yüz on üç yılında Milano Fermanı ile Hristiyanlığı koruma altına almıştır. üç yüz doksan beş yılında da Theodius, e, Theodosius Hristiyanlığı Roma'nın resmi dini haline getiriyor ve onun dışındaki tüm inançları yasaklamıştır. Yani Hristiyanlık için önemli e, fermanlardan bir tanesi Milano Fermanı ve Hristiyanlığın yayılmasını, e, yayılma sürecini hızlandıran bir ferman. Milano Fermanı. Evet, Hristiyanlık tarihinin ilk dönemlerinden itibaren pek çok konuda inançsal tartışmalar yaşanmış. Özellikle Hazreti İsa ve Kutsal Ruh'un konumu başta olmak üzere çeşitli konularda da görüş ayrılıkları ortaya çıkmış. Bunlarla ilgili bir sonuca ulaşmak adına konsiller toplanmış çeşitli zamanlarda. Bunların bir kısmı bizim ülkemizde bulunmaktadır. üç yüz yirmi beş yılında İznik Konsili'nde Hristiyanlar arasında inanç birliği sağlamak adına İznik Kredosu adıyla bilinen bir inanç bildirgesi kabul edilir. Bunun yanı sıra İznik Konsili'nde çok sayıda İncil'den sadece dört tanesi kilise tarafından kutsal kitap kabul edilmiş, diğerleri ise dışlanmıştır. Bu dört İncil Matta, Markos, Luka ve Yuhanna diye bildiğimiz İncil'lerdir. Mesela dışlanan İncil'lerden bir tanesi Barnaba diye isimlendirilen, içerisinde Hazreti Muhammed'in Ahmet isminin bulunduğu bir İncil'dir. dördüncü yüzyılda Roma'nın Doğu Roma ve Batı Roma şeklinde bölünmesi Hristiyanlık içinde de bölünme sürecini ortaya çıkartmıştır. üç yüz seksen bir yılında İstanbul Konsili'nde bu parçalanmayı engellemeye yönelik çabalar ortaya konulmuşsa da herhangi bir sonuç verilmiyor. Yani parçalanma gerçekleşiyor. beşinci ve altıncı yüzyıllarda Hristiyanlık içerisinde Nesturi, Ermeni, Yakubi ve benzeri kiliseler bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Ve bu kiliseler İstanbul Patrikliği tarafından idare edilmeyi de reddediyorlar. Hristiyan dünyasındaki en büyük parçalanma, büyük bölünme olarak nitelendirdiğimiz bin elli dört yılındaki Roma ve İstanbul kiliselerinin birbirinden ayrılması ile gerçekleşir.
Yani bir tarafta Roma, bir tarafta İstanbul kiliseleri. Roma İmparatorluğu'nun batısında kalan kiliseler Roma Katolik kiliseleri, Bizans İmparatorluğu olarak bilinen Doğu bölümündeki kiliselerde Ortodoks kiliseleri olarak anılmıştır. Katolik evrensel, Ortodoks ise öze bağlı anlamını ifade etmekte. İslamiyet'in ortaya çıkışına kadar geniş bir yayılma alanı bulunan Hristiyanlık, İslamiyet'in doğuşuyla birlikte yönünü Avrupa, Asya ve Afrika'ya çevirmiştir. Zaman içerisinde Hristiyanlar arasında yaşanan tartışmalar, görüş ayrılıkları çeşitli mezheplerin ortaya çıkmasını oluşturuyor. Bu mezheplerde üç temel mezhep genellikle karşımıza çıkar. Katoliklik, Ortodoksluk ve Protestanlık. Evet, Hristiyanlığın inanç esaslarından bahsedeceğiz. Hristiyanlığın inanç esasları bu dinin kutsal kitaplarında açık ve net bir şekilde belirtilmiş değildi. Aynı şey Yahudilik için de geçerliydi. Bu sebeple Hristiyan mezhepleri arasında inanç konusunda görüş ayrılıkları söz konusudur. Bununla birlikte Havariler Kredosu denilen inanç esasları hemen hemen bütün Hristiyanlarca kabul edilmektedir. Havariler Kredosu'nda belirlenen inanç esasları şu şekilde. Ben Tanrı'ya, Kudretli Baba'ya ve onun biricik oğlu Rab İsa'ya, Bakire Meryem ve Kutsal Ruh'tan doğmuş olduğuna, Pilatus zamanında çarmıha gerildiğine, öldüğüne ve gömüldüğüne, üçüncü gün ölüler arasından dirildiğine, göklere yükseldiğine, babanın sağında oturduğuna, oradan ölüleri ve dirileri yargılamak üzere ineceğine inanırım. Ve kutsal ruha, evrensel kiliseye, azizlerin birliğine, günahların bağışlanacağına, ölülerin dirileceğine ve sonsuz hayata inanırım. Havariler Kredosu'nda da görüldüğü üzere inanç esasları Hristiyanlıkta üç ana konu etrafında şekilleniyor. Bunlar Tanrı, İsa ve Kutsal Ruh. Bu kavramlar zaman içerisinde Hristiyan inancının temelini oluşturan teslisin, yani üçlü Tanrı inancının ortaya çıkmasına yol açıyor. Teslis inancına göre Hristiyanlar Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olmak üzere üçlü bir Tanrı inancı benimsemişlerdir. Tanrı'nın üç farklı kişilikte birleştiğini savunurlar. Hristiyanlara göre Baba kainatı yaratmıştır. Tanrı'nın yeryüzünde belirleşmiş hali olan Oğul, yani İsa Mesih, insanlığı asli günahtan kurtarmak üzere Baba tarafından gönderilmiş ve çarmıhta kendisini feda etmiştir. O hem beşer hem de Tanrı'nın biricik oğludur. İsa Mesih kıyamete yakın zamanda yeryüzüne inecek ve ilahi krallık kur, e, kuracak. Kutsal Ruh ise ilahi sevgiyi insanın kalbine ve gönlüne vermekte olan onlara inayet etmekte. Hristiyan inancının teslisin üç unsuru da Tanrı kabul edilir. Hristiyanlara göre teslis akılla değil ancak imanla anlaşılabilir. Yani teslis inancı dediğimiz zaman aklımıza Hristiyanlık gelecek, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh kavramları.
Hristiyanlığın kutsal kitabına Kitab-ı Mukaddes denilmektedir. Kitab-ı Mukaddes, Tevrat ve İncil olmak üzere iki bölümden oluşur. Yani Ahdi Atik ve Ahdi Cedid. Eski Ahit'te Ahdi Atik dediğimiz kısımda Yahudilerin, Yeni Ahit'te ise Hristiyanların kutsal metinleri yer almaktadır. Yeni Ahit, Matta, Markos, Luka, Yuhanna İncil'leri ve Resullerin İşleri, Pavlus'un mektupları ve vahiy bölümlerinden oluşmaktadır. Hristiyan kutsal metinleri Hazreti İsa'dan sonra yazılmıştır ve tahrif edilmiştir. Bunlar vahiy de değildir. Bunları yazanlar kulaktan kulağa ulaşan bilgileri sözlü ve yazılı Hristiyan geleneğine bağlı kalarak oluşturmuşlardır. Yan tarafta Arapçaya çevrilen bir Kitab-ı Mukaddes örneği görmektesiniz. Evet, konuyu tablo halinde görelim. Hristiyanların kutsal kitabı Kitab-ı Mukaddes iki bölümden oluşuyordu. Tevrat dediğimiz kısmı var. İlk kısım Ahdi Atik, Eski Ahit diye isimlendirilir Hristiyanlıkta. İncil dediğimiz kısım ise Hristiyanlığın kitabıdır. Ahdi Cedid, Yeni Ahit olarak isimlendirilir. İncil'in bölümlerinde Matta, Markos, Luka ve Yuhanna İncil'leri, Resullerin İşleri, Pavlus'un mektupları ve Vahiy bölümü bulunmaktadır. Evet, inanç esasları konusuna devam ediyoruz. Hristiyanlara göre Tanrı İsa Mesih olarak yeryüzüne inmiştir. O İsa Mesih'in bedeninde insan olmuş, insanlar arasında yaşamış, mesajlarını verip kendisini tanıtıp açıklamıştır. Bu sebeple Hristiyanlığa göre İsa Mesih'in yapmış olduğu şeyler Tanrı'nın eylemleridir. Söylemiş oldukları da Tanrı'nın sözleridir. İncil'ler İsa Mesih'in hayatını ve eylemlerini anlatır. Dolayısıyla İsa Mesih'in eylemleri ve söylemleri vahiydir. İncil'ler kutsal ruhun denetiminde kaleme alınmıştır. İsa Mesih kendisinin peygamberlik görevini tamamlamaları ve mesajlarını insanlara iletmeleri için on iki tane havariyi görevlendirmiştir. Onlara bazı yetkiler vermiştir. İsa Mesih'in ölümünden sonra havariler bir tür nebevi faaliyetler, yani peygamberlik faaliyetinde bulunmuşlardır. Hristiyanlara göre önceki vahiy ve nübüvvet süreci insanlığı İsa Mesih'in ebedi ahdine hazırlama amaçlıdır. İsa Mesih ile nübüvvet ve vahiy tamamlanmış olup ondan sonra bu vahyin anlaşılma süreci devam etmekte. Bu anlaşılma sürecinde de havariler faaliyette bulunmaktadır. Hristiyanlıkta kadınların da peygamber olabileceğine inan, inanılır. Yani Yahudilik ve Hristiyanlık kadınların peygamber olabileceğine inanan dinlerdir.